Polisten neden kaçıyordun?
Bekçiden kaçıp ters girdikleri otobanda polise yakalandılar.
Kalsın polislere.
İstanbul Başakşehir'de minibüsten şüphelenen mahalle bekçileriydi.
İstanbul'da sabaha karşı amansız bir kovalamaca gerçekleşti. Polisin dur ihtarına uymayan bir minibüs onlarca polisi peşine taktı.
Şüpheliler kaçtıkları minibüste önce bir otomobile çarptı. Ardından da ters şeride girdi, otobanın altını üstüne getirdi.
Kazaya sebebiyet verdiniz ters yönden giderekten.
Otobana kurulan barikat kovalamacanın sonu oldu.
Kuzey Marmara Otoyolu'na tersten giren minibüsün içinde altı kişi bulunuyordu. Polis ekipleri otobanda minibüsü durdurdu. Minibüsteki bulunan iki kişi firar ederken dört kişi de gözaltına alındı.
Yakalanan dört şüpheli yaka paça gözaltına alınırken polis firari iki şüphelinin peşine düştü.
Kaza yaptıracaktınız polislere. Polisten neden kaçıyordun? Kaza yaptıracaktınız polislere az kalsın.
Çalıntı olduğu belirlenen minibüsün içinde plakalar, levye ve demir kesme makası bulundu.